Selam arkadaşlar, beraber bakalım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video size ben çekmedim. Yani bunu ben çekiyorum ama devamını ben çekmedim. Devamını Markus sizin için çekmiş. <clears throat> Nasıl oldu bu olay? Biliyorsunuz geçenlerde benim 1000 abonem oldu YouTube'da. Buradan gene size çok çok teşekkür ediyorum. Hele bugün 1200 bilen olmuşuz. Yani her şey için çok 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 teşekkür ederim. Ve o zamanlar yani birkaç gün önce 1000 abone olmadan önce Markus bana sormuştu. Biliyorsunuz bu YouTube ne bileyim 100.000 kişi olduğu zaman insanlara gümüşten galiba bir tane play button gönderiyor veya galiba 1 milyon mu? Galiba 1 milyon olduğu zaman altından play button falan gönderiyor. İşte Markus bana sormuştu YouTube'dan 1000 kişi oldu diye bir şey gelecek mi diye. Ben de demişim yani 1000 kişi için bir şey gelmeyecek falan diye. Neyse öyle konuşmuştuk normal sohbette. Ondan sonra o 1000 kişi olduğu gün, ertesi gün ben annemle kız anne güzel bir gün geçirdik. Annemle Frankfurt'a gitmiştik. Orada yemek yemiştik. Ondan sonra biraz alışveriş falan yapmıştık işte. Ondan sonra eve geldiğimde bir baktım ki ev pasta kokuyor. <laughs> Ve bunu da söylemem gerekiyor ki Markus şimdiye kadar hayatında hiç ama hiç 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 hiçbir pasta yapmışlığı yok. Yani yemekten de arası o kadar iyi değil. Yani arası o kadar değil dediysem Markus'un çok güzel bir makarna türü var. Tortellini diye. Onu yapıyor ve ona göre çok güzel bir sos hazırlıyor. Onu yapabiliyor. Çok güzel kahvaltı hazırlayabiliyor. Ama böyle yani ben Markus'a ne bileyim diyelim ki çalışıyorum ve geç geleceğim. Telefon açıp da ben Markus'a diyemem işte ya şu yemeği hazırla da ne bileyim ben geç geleceğim falan diye bilmişliği yok veya öğretilmemiş işte. Ben şimdi yavaş yavaş öğretiyorum. Beraber yemek yapıyoruz. Geçenlerde nasıl beşamel sosu yapıldığını falan öğretmiştim ona. Böyle geçinip gidiyoruz yani. Ondan sonra o gün işte eve geldiğimde ev pasta kokuyordu ve ben şaşırmıştım yani böyle taze pişirilmiş bir pasta, bir kek gibi bir şey kokuyordu. Ve mutfağa geldiğimde Markus bana bütün gün internette işte araştırmış etmiş bilmem ne falan pasta nasıl yapılır diye. Ondan sonra YouTube'da bakmış işte nasıl pasta yapılır edilir falan diye ve kendisine göre kolay bana bir pasta hazırlamış. Pastanın resmini şimdi göstereceğim size. Yani gördüğünüz gibi pastadan bana YouTube'un bir play button'ını yapmış ve bana dedi ki bir de dedi sadece senin için değil bir de YouTube'daki insanlar için de dedi ben her şeyi çektim. Bir de yani pasta yapmış bir de her şeyini çekmiş ve bu video size Markus'un bana nasıl pasta hazırladığını göstereceğim. Her şeyi yani gerçekten satın aldığı şeyleri göstermiş, etmiş bilmem ne falan. Size bunu göstereceğim ve Video çekerken o hiçbir şey konuşmuş, Türkçe bilmediği için tabii ki. Ve dedi ki bana sen işte konuşursun edersin, yani gösterirsin falan diye. Kısa bir şekilde çabuk çabuk göstereceğim size. Yani Markus'un jesti. <laughs> Çok sevindim ben de gerçekten. Pasta güzeldi. Ve dedim artık ona yani artık pastalar senden <laughs> gelecek diye. Neyse bu video başlasın ve Markus'un pasta yapılışı. Veya Markus bana nasıl pasta yapıyor göreceksiniz.
Ve Markus'un pasta için aldıkları bir paket tereyağı, bir paket süt. Ondan sonra 6 tane yumurta. Evde aslında çoğu şey vardı ama gene de almış yani. Bir paket şeker, 2 paket şmant, ekşimiş krema, anlatmıştım bunu. Bir paket bir lor peynir çeşidi. Bir paket vanilya şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket pasta jölesi ve bir paket vanilya pudingi, bir paket un <laughs> vardı, hepsi evde ama olsun. 2 paket kutuda çilek, ondan sonra 3 paket kutuda mandarin ve portakal ve bir paket Grote Grütze, içinde ahududu falan var. Ve pastaya başlayalım. Yağını açtı. Ondan sonra şeker lazım. Şekeri ölçecek şimdi. Bakalım şeker ne kadar lazımmış, gösterecek mi? Tabağa. Ekstra bir de tabak tabak, yani her şeyi özel tabaklara koyuyor. Ama göstermedi. Kaç tane yumurta lazımmış? 1, 2, 3 tane yumurta. He, 250 galiba görüyorum. 250 gram şeker galiba. Evet, bir de kabartma tozu galiba elindeki. Evet, kabartma tozu. Bir paket kabartma tozu lazım. Ve sanırım bir pakette vanilya şekeri. Evet. Bir de canım nasıl gösteriyor değil mi size? Şimdi unu tartacak ama sanırım o un o ufak tabağa yetmeyecektir. Evet. Evet ve ikinci tabağa da unu koyuyor. Evet. Şimdi her şeyi tarttık ve şimdi başlayalım. Ve pastaya başlıyoruz. Kasemizi alıyoruz. Ve yağı koyuyor içine. Tereyağı 250 gramdı galiba. Şekeri koyuyor ama niye elle? Mikser kullanmayacak galiba. <laughs> Canım benim ya. Elle yapıyor. Neyse. <laughs> 3 tane yumurta da kattı içine. O elle olmaz ki ya ama olsun. Bir de eldiven de giymiş. Evet.
Güzelce elle onu karıştırıyor. Siz bunu denerseniz mikserle yapın. Evet, şimdi başka şey yapacak. O yüzden evet eldiven çıkarttı. Bir paket kabartma tozunu koyuyor. Ve elle yapmaya devam. Bir paket de vanilya şekeri. Eli makine gibi çalışıyor, görüyorsunuz değil mi? Ve yavaş yavaş onu da içine katıyor. Ama gerçekten pasta güzeldi. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Ve pastanın harcını veya hamurunu gerçekten çok güzel yapmış. Elle yaptı bunu gördüğünüz gibi. Ve şimdi kaseden hemen fırın tepsisine, yağlı fırın tepsisine yerleştiriyor. Kıvamı gerçekten güzel olmuş. Helal yani, elle gerçekten güzel becerdi. Ve hamuru şimdi güzelce yağlı kağıdın üstünde yayıyor. Pasta gerçekten güzeldi ve çoktu. Güzelce kaşıktan yayıyor pastayı ve sonra evet gördüğünüz gibi şimdi o pastanın keki veya diyeyim pastanın kekini fırına atıyor. Ve şimdi pastanın üstüne gelecek kremayı, yani puding sürecek üstüne veya üstüne koyacak. İşte biz krema diyelim çünkü galiba sadece puding değil başka bir şey de karıştıracak. Normal vanilya pudingi sütle beraber karıştırıyor. Bana göre biraz ufak bir tencere almış ama gerçekten göz kararı iyi olduğu için güveniyorum. Bir paket değil, iki paket pudingi yapacak. Evet, şimdi pudingi güzelce karıştıracak. Şeker koydu mu bilmiyorum ama galiba şekersiz yapıyor. Olsun. <laughs> Güzeldi dediğim gibi. Hayır, şekeri de koyuyor. Gördünüz mü? Unutmadı. Şekerini de koyuyor ve güzelce karıştırıyor. Evet, şimdi pudingimiz güzel kıvama geldi. Pişmiş kıvamını görüyorsunuz ve tencereye gitti gerçekten. <laughs> Şimdi ne yapıyor? Gitti. Geldi gene. Şimdi iki paket o demiştim size, ekşi krema gibi ama koyu kıvamındaki bir yeni bir kaseye koyuyor ve kvark lor peyniri bir çeşidi. Sanırım Migros'larda falan bulabilirsiniz kvarkı. Ve bildiğim kadarıyla kaymaklı lor peyniri almıştı işte. Ve pudingi soğumaya aldı. Ve şimdi fırından da keki çıkartacak. Bakalım kekin rengi nasıl? Evet, güzel kek olmuş. Güzel pişmiş yani.
Ve şimdi sanırım ki evet, pudingi, soğumuş pudingi, evet altına da bakıyor soğumuş mu diye. Soğumuş pudingi öbür o sütlü mamullerle karıştıracak sanırım. Evet, bu kreması pastanın üstüne krema olacak yani. Kek çıktı ve kekin kenarlarını, ah ne güzel, fırının üstünde <laughs> dağıtıyor. Neyse, şimdi kremayı kekin üstüne yayıyor. Keşke biraz daha öbür tarafa alsaydı, tam görebilirdiniz ama görüyorsunuz sanırım. Ve bir kaşıkla kremayı kekin üstünde güzelce yayıyor. Evet. Pasta kaşığımızla da güzelce düzeltti hepsini. Ve şimdi çileklerle şimdi play button resmini yapacak. İlk önce çileklerle. Ondan sonra galiba o Rote Grütze'yi koyacak üstüne. O Rote Grütze dediğim gibi biraz böyle başka kırmızı renkte meyvelerin karışımı. Geldi bu adamı sevme. Yani geldi bu adamı sevme. <laughs> Canım benim. Aralarını işte Rote Grütze ile dolduruyor. Ve sanırım bunu gene fırına atacak. Evet, çok güzel oldu. Evet ve gene fırına atıyor. Pastanın şimdi jölesini hazırlayacak. Galiba 2 paket jöleyle yapıyor. Evet. Ve galiba suyla, evet su ve kutudaki çileğin suyunu da katıyor içine. Tabii ki o zaman daha güzel olur. Ve pastayı, evet pasta da bitti. Şimdi üstüne jölesini sürecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Markus'un size çektiği pasta videosu umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti. Tabii ki ben çok sevindim yani bir erkek olarak sizin için, yani eşiniz bir pasta yapsın çok değerli benim için gerçekten ve siz de Markus'a gerçekten çok güzel yaptığını gösterin ve beğen tuşuna basın ve güzel yorumlar bırakın altına. Markus tabii ki her zaman hep takip ediyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna dediğim gibi Markus için basın. Kendinize iyi bakın.